Arkadaşlar köpekleri göstereceğim dedim sonra. Şimdi gösteriyorum. İlk önce bisikletim. <laughs> Güzelse yorumları yazın arkadaşlar. Benim bisikletim. Hadi anahtarı al getir Hamza. Anahtarı al. Açalım. Gel. Neredeler? Gel. Gel.
Sesi duydum nasıl zıplıyor ya?
Bak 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 bak. Bak bak. Geldiler yine.
Dur dur ilk önce bir kapatalım kaçmasın.
Anahtar sesini duydum, geliyorlar hemen.
Niye?
Beyaz olan çok tatlı.
Şurayı kapatalım da kaçmasın.
Ha?
İlk önce şurayı kapatalım kaçmasın.
Hayır, içeride çekeceğim oğlum, içeri gidip.
Yok yok.
Tamam öyle olsun. Şöyle yapalım. Hamza anahtar sesini çıkar.
Oradan atla.
Oh, yavrusu ne? Tamam. Kapat şurayı da. Oğlum buradan geçerler hatta.
Ha. Ben işte şimdi.
Hadi açıyoruz.
Geçemez. Oğlum şimdi ben meraklandım ha. Burada yatasım geldi.
Allah yat lan oğlum. Evet arkadaşlar, burada da kuşlar var. Hamza ya büyük köpeğe çık, tut, kaçmasın o. Kaçmasın büyük köpek, zincirine tut.
Tut sen tut.
Tut tut tut. Hamza tutsana. Evet arkadaşlar. Yavru köpek.
Aç aç onlar da gitsin. Hadi lan.
Beyaza bak beyaza.
Ümir Ümir Ümir.
Kaçma lan, kaçma.
Nasıl zıplıyor ya? Nasıl zıplıyor? Kaçma. Lan.
Hamza zıplayacak.
Zıplamaz. Ben bilmiyor.
Şuna bak, şuna bak.
Lan elimi dolaştırdın.
Fare gibi fare.
Nereye gidiyorsun sen? Gel lan buraya.
Ben onu ellemeyin.
Büyük olan içeri girsin.
Şuraya. Ha? Tam sok içeri onu. Evet arkadaşlar, kulübeleri.
Dur ya. Yavruyu al, yavruyu al bak. Çivi al.
Geç. Gel.
Lan elimi ısırdı. Amına koydum.
Dur dur. Geç.
Elimi ısırdı ya.
<laughs> Büyük köpeği içeri koyak, getir.
Çocuğa olsun. Lan gel lan.
Şöyle arkadaşlar.
Ama zorla getiririm içeri seni. Isır oğlum seni.
Şuna bak, şuna bak.
Geç geç. Elinden tutup kötü. Geç. Ümir yavruyu al içeriden, yavruyu al.
Gel.
Yavruları al.
Gel. Yürü. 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 Şşt. Yürü. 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 Şunu alsın eline.
Beyaz. Geç lan sen. Lan git. Lan git. Ört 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 ört. Lan örtsene kapıyı.
Oğlum ya köpek var, görmüyor musun?
Ört ört ört.
Ben çekil.
Ümir ört. Korkarlar.
Sen orada dur. Evet arkadaşlar. Şöyle.
Ümeyr videonu bozmak için buradayım.
<laughs> Şöyle arkadaşlar.
Beni çek beni.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Beni çek beni.
Görüşürüz.